Değerli kadına kırk şahane ödül göndereceğiz bizler.
Evet, birinci Saat Kulesi Uluslararası Altın Zirve Ödülleri.
Sizleri de aramıza davet ediyoruz A G Akademi olarak.
Başarılı iş kadınını sahneye davet ediyoruz. İzikat, Betül Sezgin.
Bu ödülü bir motivasyon kaynağı olarak alıyorum. Ve İzmir İş Kadınları Derneği seksen beş üyemiz var. seksen beş üye arkadaşım adına almak istiyorum.
Evet, şimdi yılın en başarılı genç gazetecisi Ece İçmez ödülünü almak üzere sahneye geliyor. Aynı zamanda İzmir'in tek kadın taksi sürücüsü Sevim Çevril Kaykaç alkışlarınızla sahneye.
İzmir Otogar'da beş yıldır taksi şoförlüğü yapıyorum. İşimden çok memnunum, çok severek yapıyorum.
Sevim Hanım'a kocaman teşekkür ediyoruz efendim bizler.
Mesleğime başladım. Ee, sevgili başkanımız Celil Anık Bey'in projesi dahilinde başladım. beş yıldır buradayım ve gerçekten de severek yapıyorum. Kendisine buradan çok çok teşekkür ediyorum bu fırsatı bizlere verdiği için. Bir de plakete layık gördüler. Vizyon Medya'ya da teşekkür ederiz aynı anda. Gerçekten her kadına istediği işi yapabilme fırsatı verilmeli. Bu yüzden Celil Anık Bey'i gerçekten tebrik ediyorum, takdir ediyorum kendisini. Hani benim çok zorlandığım bir konu yok. Ben e, müşterilerimle de, e, otogar taksideki arkadaşlarımla da bir zorluk çekmedim. Çok keyif alarak yaptığım bir şey. Ama trafik e, anlamında söyleyebiliriz. Biraz zorluk var, sıkışıklık var sabah saati, akşam saati. Onun dışında benim için çok keyifli geçiyor.